Otomobil Tutkum kanalından herkese merhabalar. Bugün yanımda farklı bir otomobil var. Bugün ticari bir araç test edeceğiz. Evet, aracın arkasından baktığımızda ne olduğu tabii ki belli değil. Çünkü bunun haricinde üç tane daha ikiz, hatta dördüz kardeşi var. Ee, bunlardan bir tanesi Peugeot Partner, bir tanesi Citroen Berlingo, diğeri Opel Combo ve diğeri de e, Toyota Proace City Cargo. Şimdi arkadan baktığımızda tabii ki birebir aynı, hiçbir farkı yok. Yandan da birebir aynı. Yandan da hiçbir farkı olmadığını, yan tasarımının da birebir aynı olduğunu görebiliyoruz. Tabii ki önden bazı farklılıklar var. Evet, şimdi dilerseniz aracın farklı olan, aslında farklı olmayan ön tasarımına bir geçelim isterseniz. Evet, şimdi aracın ön tarafındayız. Gördüğünüz gibi ön taraftan tabii ki Toyota olduğunu belli eden bazı e, tasarım farklılıkları var. Tabii ki arması Toyota ve armanın etrafındaki havalandırma olmayan bölme sanki Toyota'nın hibrit versiyonlarını birazcık andırıyor gibi. Ama farlar. Şimdi farlar farklı deniyor ama farlar aslında Citroen Berlingo'nun kargo versiyonuyla birebir aynı. Tabii ki dediğim gibi ızgara farklı, tampon farklı ancak farlar tamamen Citroen Berlingo Cargo ile aynı. Evet, aracın içi de Citroen Berlingo'nun kargo versiyonuyla birebir aynı. Yani direksiyondaki armayı kapattığımız zaman direkt Citroen Berlingo'yla hiçbir farkı olmadığını görebiliyoruz. Tabii arkası ve yanı yine diğer üç kardeşiyle birebir aynı. Evet, aracın motor kaputunu açtığımız zaman bayağı bir aşağıda konumlandırılmış motoru görebiliyorsunuz. Büyük ihtimalle ağırlık merkezinin biraz daha aşağıda, aşağıya alınması için yapılmış bir tasarımdır. Ve eğer kameraya yansıyorsa şuradan göstermek istiyorum, neredeydi? Evet, görüyorsunuz. Herhangi bir, bir Toyota ile ilgili herhangi bir arma yok burada. Citroen, Peugeot ve General Motors'un işaretleri var.
Kaputu kapattık. Şimdi dilerseniz aracın içine geçebiliriz. Evet, şimdi otomobilin içine geldik. Dediğim gibi direksiyondaki armayı kapattığımız zaman Citroen Berlingo ile tamamen aynı direksiyon simidi ve grubun diğer üyelerinin aynısı olan bir gösterge ekranı ve kadrana sahip. Multimedya sistemi birebir aynı. Tamamen aynı, yani anlatmaya zaten gerek yok. Şimdi aracın saklama gözlerine gelecek olursak, benim ticari araçlarda en sevdiğim yer üst tarafta bayağı derin, boydan boya bir saklama alanı mevcut. Onun haricinde kapı içi ceplerine geldiğimiz zaman gayet geniş, büyük kapı içi ceplerimiz var. Burada bir gözümüz mevcut. Onun üstünde yine kapaklı bir gözümüz var. Onun altında da yine kapaksız olan güzel bir gözümüz var. Burada bir adet bardaklık, burada bir adet bardaklık. Şişelerin de çok rahat sığabileceği büyüklükte. Müzik sisteminin hemen arkasında bayağı derince bir gözümüz mevcut. Burada da bir göz olmasını isterdim böyle açılabilen ama maalesef yok. Burada yine cüzdanınızı vesaire koyacağınız derince bir gözümüz var. Burada sadece Peugeot'larda bulunan grip kontrolün boşluğu mevcut. Diğer markalarda burası boş. Peugeot'larda grip kontrol seçeneğini alabiliyorsunuz. İki adet bardaklığımız, bir adet bardaklığın arkasında yine cüzdanımızı, telefonumuzu vesaire koyabileceğimiz göz. Arkasında el frenimiz mevcut. Şurada da hemen göstereyim. Bildiğimiz ev prizi var. Görüyorsunuz sanırım. Bu da yine çok güzel bir özellik. Evet. Aracımızı çalıştırdık. Şimdi aslında hani normal otomobillere göre sesli gibi duran bir motor gürültüsü var içeride ama emin olun diğer e, ticari otomobillerle karşılaştırdığımız zaman hiç de sesli bir iç mekana sahip değil. Hani bir de bu kargo versiyonu, yani kargo versiyonunun arkası boş olduğu için bildiğiniz gibi ses biraz daha fazla yankı yapıyor. Ama bu araçta yine de hani bir Doblo'ya, bir Kangoo'ya kıyasla kesinlikle içerinin gayet e, sessiz olduğunu söyleyebilirim. Zaten bir beş e, dizel motora sahip. Biliyorsunuz bu motoru Peugeot Citroen grubunda otomobilinden kamyonetine birçok e, modelinde kullanılan motor. Tabi burada yazılımla tork miktarı biraz daha yükseltilip beygir miktarı düşürülmüş bir versiyonu var. Evet, bu arada dışarıda bahsetmiştim. dört otomobil paylaşıyor bu platformu. Bunlardan bir tanesi Opel Combo, diğeri Peugeot Partner, Citroen Berlingo ve Toyota Proace City Cargo. Aslında Stellantis grubunun hani Fiat'ın Fiat'ın birleşmesiyle oluşan Stellantis grubunun büyümesiyle beraber bir sonraki nesil Doblo'da çok büyük ihtimal bu otomobillerin aynı altyapısıyla gelecek diye tahmin ediyorum. Hatta yani büyük ihtimal değil, kesin. Sonuçta aynı gruptaki otomobiller neden farklı bir platform kullansınlar, neden kâr etmesinler? Ve şu anda yine Volkswagen'le Ford bir ortaklıkta. Ee, yeni Volkswagen Caddy ile Ford Tourneo Connect ve Ford Transit Connect tabii ki aynı altyapıya sahip otomobiller. Zaten onlar da tamamen ikiz olmuş, hiçbir farkları yok. Arka ve yan ve iç tasarımları birebir aynı. Yine ön taraftan ufak tefek Ford'un Ford olduğunu, Volkswagen'in de Volkswagen olduğunu vurgulayan bazı farklar mevcut sadece. Hatta Euro N C A P testinde çok ilginçtir. Ee, yeni Ford Transit Connect'in testini izlediğinizde Caddy'nin testi çıkıyor. Hani e, bildiğiniz Volkswagen Caddy'nin çarpışma testleri ama videonun başlığı e, Ford Transit Connect. Evet, ortaklıklardan yeteri kadar bahsettiğimize göre şimdi aracın tekrardan e, sunduğu özelliklere geçebiliriz. Bu araç Vision paket, yani en boş versiyon. Bu pakette ne var? Start stop sistemimiz var. E, park sensörümüz yok. Alaşım jantlarımız yok. Zaten diğer Dream versiyonda da yok alaşım jantlar. E, iki camda otomatik. Bluetooth bağlantımız var. U S B'miz var. Prizimiz var. on iki voltumuz var. Yani yine de bir ticari araçta olması gereken çoğu şey var. Bir de bu aracın bir üst paketi olan Dream versiyon var. Onda ne farklılıklar var? Hemen ondan da bahsedeyim. Park sensörü var ekstra olarak. Park sensörü haricinde bunun önünde bir adet şoför koltuğu hariç bir yolcu koltuğu var. Dream versiyonda iki adet yolcu koltuğu var. Bu da ön tarafta üç kişinin oturmasına olanak sağlıyor. Ve ön tarafta iki koltuk olduğu için el freni bunda mevcut. Diğerinde elektronik el freni olarak ortaya alınan bir tuş var. Ee, bir de onda arka tarafta da çift sürgülü kapı mevcut. Yani her iki taraftan da yük indirip bindirebiliyorsunuz. Bunda sadece sağ taraftan yük, yük indirip bindirebiliyorsunuz.
Evet, farklar bunlar. Hani bir de onda koltuklardan bir tanesini katladığınız zaman masaya dönüşüyor ve arka tarafla ön tarafın arasında bir kapak mevcut. O kapağı açtığınızda uzun yüklerinizi ta ön tarafa kadar da yükleyebiliyorsunuz. Tabii ki bu da büyük bir kolaylık sağlıyordur. Evet, demiştik beş ileri manuel bir şanzıman var bu otomobilde. Yani bir beş litre yüz beygir, üç yüz yirmi yanlış hatırlamıyorsam Newton metrede torku olan bir ticari araç sizin bütün isteklerinize çok rahat bir şekilde cevap verebiliyor. Ekonomisinden ve fiyatlarından bahsedelim biraz da. Ee, bu otomobilin fiyatı ben aldığımda iki yüz kırk beş bin liraydı. Bundan yaklaşık üç ay önce aldık. iki yüz kırk beş bin liraya bu otomobili satın aldık. Şu an fiyatı üç yüz dört bin lira. Dream versiyonunun ise üç yüz kırk bin lira. Hani az önce saydığım özellikler var Dream versiyonunda. Onun için kırk bin lira, otuz beş kırk bin lira vermeye gerek var mı? Onu tabii ki siz düşüneceksiniz, siz karar vereceksiniz ona. Ama bu da benim işimi gördüğü için bunu tercih ettim. Diğer kardeşleriyle arasındaki fiyat farkına baktığınız zaman da yani bir tanesi on bin lira pahalı, bir tanesi on bin lira ucuz. Çok fazla fiyat farkı yok, zaten aynı arabalar. <clears throat> Bu yüzden aslında marka olarak hangisi size daha yakın geliyorsa onu tercih edebilirsiniz yani. Dediğim gibi hiçbir fark yok araçların arasında. altı bin yedi yüz otuz dokuz kilometrede ortalama yirmi üç kilometre hızla gitmişiz ve sadece beş nokta dört litre yakmışız. Yani bu gerçekten mükemmel bir değer. Tabii kağıt üstünde üç nokta dokuza dört nokta bir yazıyor da o yani imkansız gibi bir şey. Onu sürekli sabit hızda belki elli altmışla gidersek yakalayabiliriz ama yani trafikte dur kalkta yüz kırk yüz elli kilometre hızla gidiyoruz şehirler arasında, yokuş çıkıyoruz. Ee, bizde bir tane de Fiat Doblo var, bir altı. O araç genelde yani tabii şehir içinde de çok kullanıldığı için yediden aşağı çok inmiyor. Hani inse inse belki altı nokta sekize altı nokta dokuza iniyordur. Hani bunun beş nokta dört litre olması gerçekten şaşırttı beni. Bunu da otomobil tercih ederken göz önünde bulundurmanızda fayda var diyorum ve şimdilik Toyota Proace City Cargo testinden bu kadar. Eğer test etmemizi istediğiniz başka otomobiller varsa lütfen aşağıda yorum olarak belirtin. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Bir başka otomobil videosunda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.